Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 1 Nisan iddaa tahminleri karşınızdayız arkadaşlar. Sizlere yoğun bir maç trafiğinde güzel tahminler paylaşacağım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim ve ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Rubin Kazan Khimki Moskova maçı arkadaşlar. Rubin Kazan milli araya moralsiz girdi arkadaşlar. 6-1'lik bir mağlubiyet aldı. Ben burada tabii ki o mağlubiyeti alsa ve şu an önemli eksiklerden yoksun bir takım olarak gözükse de Rubin Kazan bu maçta en azından 1 ve 0 çifte şansı değerli olur diye düşünüyorum. 6 ayrıyeten arkadaşlar olaylar kısmı şu an açılmamış. Eğer ilerleyen saatlerde veya yarın maç saatine yakın bir saatte olaylar kısmı açılırsa da 8.5-9.5 üst korner çok değerli olur arkadaşlar. Oranını hemen tahmin etmek gerekirse 1.60-1.70 seviyesinde olabilir diye düşünüyorum. Vakit kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. Almanya Bundesliga 2 maçı arkadaşlar. Sizlere asla bu maçı tavsiye etmiyorum. Fakat illa da benim yorumumu ve isteyen varsa arkadaşlar bu maça direkt 2.5 alt demeyip geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü iki takım da çok vasat ekipler arkadaşlar. Bence istatistiklere baktığımız zaman zaten görüyorsunuz sıralamayı. İkisi de sıralamanın son basamağında arkadaşlar. 2.5 alt değerli olur arkadaşlar. 1-0 bir tarafın kazanacağı gibi bir maç şu anki analizlerime göre öyle gözüküyor arkadaşlar. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Dinamo Dresden ve Schalke 04 maçı. İstatistiklere baktığımız zaman Schalke şu an 4. sırada ve 47 puana sahip. Dinamo Dresden ise 16 puana 28 puan sahip. Arkadaşlar bunu da tahminim şu şekilde direkt maç sonu 2'lere geçmek istiyorum arkadaşlar. Schalke 04 bu maç için en favori gösteren takımlardan biri olabilir. Tahminim bu şekilde 1.62 orandan bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer maçımıza geçelim hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden. Diğer maçımız Türkiye Futbol Federasyonu TFF 1. Lig ilk açılış haftasının ilk maçı arkadaşlar. Bu maça da şöyle bir analizim var arkadaşlar. Ümraniye tarafının ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. 1.83 gibi bir orandı. 1.79'a düşmüş bu. Tabii ki maç saatine yakın bir saate kadar da bu oran 1.50-1.70 seviyesinde kalacağını düşünüyorum. Direkt 1.79'dan maç sonu 2 tercih ediyorum arkadaşlar. Ama alternatif dostlarım için ise 1.83'ten 2.5 üst diyorum arkadaşlar. 2 birlikte bir Ümraniye galibiyeti buradan bekliyorum. Almanya Bundesliga'ya geçelim arkadaşlar. Union Berlin Köln maçı. Doğrudan karşılıklı gol var maçı diyorum arkadaşlar. İki takım da 2 puan arasında fark var. İki takım da puan ve puanlara ihtiyacı var. Bence burada bir birlik bir maç beklediğimden dolayı karşılıklı gol varı aldım arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza geçelim. Belçika Ligi'nde vasat bir Beerschot Kulüp Brugge ile karşılaşıyor. Kulüp Brugge şu an ikinci sırada ve yerini korumayı başarıyor arkadaşlar. Galibiyet oranı tabii ki 1.11 çok düşük bir oran açılmış. Benim burada yöneleceğim oran maç sonu 2 ve 2.5 üst arkadaşlar. 1.50 orandan bence çok çok değerli bir oran. Bence gelmesi muhtemel de bir analiz ve tahmin.
Diğer bir tahminim ise maçın 2.5 üstü arkadaşlar. Garantici dostlarım için bunu tavsiye ediyorum şiddetle. 1.31 oranından sizlere tavsiyem bu arkadaşlar. Evet, son maçımıza geçelim. Braga Benfica maçı arkadaşlar. İstatistiklere baktığımız zaman Benfica şu an 3. sırada 60 puan, 61 puana sahip. Braga ise 4. sırada ve 49 puana sahip. Son maçlarına baktığımız zaman Braga 2-1'lik bir Portimonense galibiyeti almış. Benfica ise 2-1'lik bir Estoril galibiyeti almış. Benfica tarafının şu an için bir mağlubiyeti yok arkadaşlar. Bu maçta da bence boş geçeceğini hiç düşünmüyorum. 0-2 çifte şansın oranı tabii ki 1.16 çok düşük. Ben burada doğrudan sistem kuponlarına veya tekten 1.92'den maç sonu 2'yi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ama alternatif dostlarım için ise Braga tarafında bir golünü alırsanız 1.44 gibi oran elde edersiniz diye düşünüyorum. Evet, tahminlerimiz, analizlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Kupon tavsiyesi yapmak istemiyorum çünkü artık liglerin açılış haftası olduğu için henüz her şekilde sonuçlar mevcut ve açık arkadaşlar. Sizlerden tavsiyem ikili, ikili, üçlü ve kombine yaparsanız, çünkü hepsi MBS 1 tahminler, kuponlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Nacizane fikrim bu şekilde. Hepinize kuponunuzda ve hayatınıza bol şanslar diliyorum.